Merhaba arkadaşlar. Bugün 36 numara penye terlik öreceğiz. İlk önce 15 zincir çekiyoruz. İlk halkamızı düğümlüyoruz. 15 zincirimizi çektik. İpin kalınlığına göre zincirleri ayarlamamız gerekiyor. Normalde 15 zincirle örüyoruz ama bunu 14 zincirle öreceğiz. Bu son zincirimiz dönüş zinciri olacak. 9'a 6 olarak yapacağız ama 14 zincir olduğu için 9'a 5 yapacağız ya da 8'e 6 şekilde yapacağız. 8'lik kısmı ayağın geniş kısmı, 6'lık kısmı topuk kısmına denk gelecek. Az olan kısmı, yani altılı kısmını sık iğne yapacağız. 9 8'lik kısmını da ikili trabzan yapacağız. 1 2 3 4 5 6 sık iğnemiz tamam. Şimdi ikili trabzana geçiyoruz. 2 ilmekten geçiriyoruz. Sonra tığa ip alıp kalan 2'yi geçiriyoruz. Tığımıza ip alıyoruz. 2 ilmeği geçiriyoruz. Kalan ikiliyi de geçiriyoruz. Bu şekilde 8 tane öreceğiz. Penye ipimiz kendini biraz topladığı için çektire çektire yaparsak daha rahat öreriz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ördük. Şimdi son deliğe 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu ipimizi de gizliyoruz, tutuyoruz ki içeride gizlensin ve terliğimiz sökülmesin. 2. İplerde bazen böyle düğümcük gelebiliyor. Onları saklayacağız. Çünkü penye iplerde hepsinde var bu. Üçüncü ikili trabzanımızı yapıyoruz. Ve son ikili trabzanımızı yaptık. 1, 2, 3, 4 oldu. Şimdi burayı sıkı örmüyoruz. Biraz gevşetiyoruz. Eğer sıkı örersek burası toplanma yapıyor. Dikerken orası topluluk oluşturuyor ve hoş bir görüntü olmuyor. O yüzden 4 taneden sonra battığımız ilmeği biraz gevşek örüyoruz. Bir sonrakinde aynı biraz daha gevşek örüyoruz. Şimdi burada da tekrardan ters işlem uygulayacağız. 8 tane ikili trabzan, 6 tane sık iğne yapacağız. Şimdi 1, 2, 3 oldu. 4, kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sonuncuyu yapıyoruz. Şimdi sık iğneye dönüyoruz. Son 6 taneyi de sık iğne yapacağız. Tekrardan sayalım, bir yanlışlık olmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Son deliğimize bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Ve şurada şu şekilde gizli birleştirmemizi yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Ve birleştirme yaptığımız delikten geçirip ikili trabzan öreceğiz.
O deliğe bir tane daha batıyoruz. Bir tane daha ikili trabzan örüyoruz. Şimdi bundan sonra hep ikili trabzan öreceğiz. Çok sıkı örerseniz ip toplanma yapıyor. Böyle ipimizi birazcık salalım. Şimdi terliğimizin bu kısmında çoğaltma yapacağız. Buraya kadar geliyoruz. Şöyle göstereyim tam olarak nereye kadar geldiğimizi. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimizi burada çoğaltacağız. İlk ilmeğe ikili trabzan yapıyoruz. 2 tane. Birinciyi battık. İkinciyi de batıyoruz. İkinci ilmeğe de 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. İkinciyi battık. Bu köşelerde dönüş kısımlarında biraz daha gevşek örerseniz toplanmayı önlersiniz. Üçüncüye 3 tane batacağız. İkili trabzanımızı. Birinci ikili trabzanımız. İkinci ikili trabzanımız. Üçüncü ikili trabzanımız. Sonraki iki taneye de ikişer tane batacağız. Birinci, ikinci, son deliğimiz. Buna da iki tane battık. Şimdi ikili trabzan olarak terliğin sonuna kadar devam ediyoruz ve tabanımızın alt kısmını burada bitirmiş olacağız. Son sıramız.
İnce ve yumuşak iplerde çok sıkı örerseniz zincirleriniz uyuşmayabilir. Yani daha küçük model numara örmüş olabilirsiniz. Çok kalın iplerde çok sıkı örüyoruz ki denk düşsün. Şimdi burada tam şu kısımda iki tane ilmek kalıyor. İlk ilmeğe iki tane ikili trabzan yapıyorum. İkinci ilmeğe de tek ikili trabzan yapıp şu kısma bakın şuraya batıyorum. İpimi çektiriyorum. Çok sıkı örmüşüz orayı. O yüzden biraz zorlandık. Baştan yapacağız. Şu kısmı batıyoruz. İpimizi çektiriyoruz ve gizli birleştirmemizi yapıyoruz. Burayı biraz sıkalım çünkü halka oluşuyor orada. Şimdi diğer bir sonrakinden de ip çektiriyoruz. Şimdi komple terliği ip çektirerek çevreliyoruz. Bu şekilde bakın. Şu şekilde şu başaklara batıyorum. İpimi çektiriyorum ve çektiriyorum. Başaklara batıp tığa ip alıyoruz ve çektiriyoruz. İkisine birden batıyorum başakların. Şöyle daha net göstereyim. Şuraya batıyoruz ve çektiriyoruz. Bu şekilde bütün terliği çevreleyeceğiz. Çok sıkı yapmayın çünkü bu kısımlar terliğin toplanmasına sebep oluyor.
Şuradan durdurabiliriz. Durdururken. Şimdi bitişe geliyoruz. Bakın burada başlamıştık. Buraya son çektirmemizi yapıyoruz. İpimizi birazcık geniş bırakıyoruz. Terliği çeviriyoruz. Son çektirdiğimizden sokuyoruz tığımızı. İlmeği oraya alıp ilmeği bu tarafa geçiriyoruz. Daha sonra buradan terliğimizin tabanını içine alacak olan çerçeve kısmını yapıyoruz. Birazcık gevşek örersek bu kısmı terliğimiz toplanma yaşamamış olur. Şimdi şuraya batıyoruz bakın. Bu şekilde şuraya batıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. Komple bütün terliği bu şekilde dönüyoruz. Evet arkadaşlar, son kısma geldik şimdi. Devam ediyoruz bu şekilde. Gevşek örelim, toplanma yapmasın. Özellikle topuk ve baş kısmı, parmak kısımlarda. Şimdi sonuncuyu da yaptım. Şuraya batıyorum. Buradan şuraya battım. Buradan ip çektirme yapıyorum. Bir zincir atıyorum. İyice sıkıştırıp İpimi kesiyorum. Şimdi bu ipi içeriden gizleme yapacağım ki ip dışarıda durursa sökülme olayı olabilir. Gizledim ve terliğim bu şekilde görüyorsunuz. Bu şekilde taban takımına hazır bir halde. Bir sonraki videomuzda üst kısmını yapacağız. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.